3 basamaklı AAB doğal sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek yazılabilecek tüm 3 basamaklı doğal sayıların toplamı 2109'dur. Buna göre 2A artı B toplamı kaçtır? Doğal sayısının rakamlarının yerleri değiştirilebilerek yazılabilecek tüm 3 basamaklı demiş. O halde ben AAB yazabilirim. BAA yazabilirim. ABA yazabilirim. Bakın bunun toplamı 110A artı B. Bunun toplamı 100B artı 11A. Bunun toplamı da 101A artı 10B. Bunları toplarsak 110A buradan 101A daha kaç yapar? 221A. 11 daha 232A artı 100B 110B 111. Doğru değil mi? 111B kaçmış? 2109'muş. 2109. Buradaki tüm sayıları ne yapalım arkadaşlar? Öncelikle 3 3'e mi bölelim? Bu arada ben A'yı yanlış mı yazdım? 110A tamam. 11A tamam. 101A tamam. 110 ile 101'i topladım. 111. Evet yanlış yapmışım. 111 122A olacak burası. O zaman dediğim gibi hepsini 3'e bölelim. 222 3'e bölürsek ne yapar? 74A artı 111'i 3'e bölürsek ne yapar? 37B eşittir. Ne yapalım şimdi de 2109'u 3'e bölelim. Bu da 703 yapacaktır. 74A artı 37B eşittir 703. Buradan sonra ortak bir sayıya bölebilir miyim? Bölemem. Burayı 740 değil de bakın sanki bir az. Yani buraya 9, buraya da 1 yazarsak 703 yapacak gibi. 10 değil de mesela 740 olmayacak da. Ne yapacak? 9'a çarptığımız zaman oluyor gibi. O zaman A dediğimiz ifade 9, B dediğimiz ifade 1. 2A artı B yani 18 artı 1 eşittir 19'dur.